2'nci date'te de şöyle bir şey başıma geldi. Ben bilmiyorum, ben anlatacağım langur lungur. Siz istiyorsanız biplersiniz çünkü biraz geç.
Tamam. <chuckles>
Yine aynı paternlerde devam ettik dedi. Hani eve çağrıldık. Bu sefer hani şey dedi yani söyleyeyim sana dedi. Buharda sebze var menüde.
<chuckles>
2'nci date. <chuckles>
<chuckles> İnanılmaz.
Yani şarap fix zaten. Bir sürü şarap koleksiyonu olduğu için işte şarap var yanında.
Hımm.
Sonra bir de tatlı yapıyor bu sefer dedi yani.
O!
Ben bu arada zaten sinirlerim bozuldu. Bir gülüyorum, bir ağlıyorum falan. Eve geldim bu arada. Eve giriyorum bir anda. Allah'tan o şok anlarını takside yaşamadım. Sonra dedi, o bu sefer dedi seks kısmına gelince dedi, bunun dedi bir sürü oyuncağı var.
Oyuncak?
Eee,
Seks oyuncağı.
Seks oyuncağı var. <chuckles> Tabii biraz şey oldu <chuckles> oyuncağı var.
Zaten şimdi <chuckles> tuhaf olurdu zaten yani Legosunu çıkarsa orada oyun.
Ay.
Bana dedi şey yaptı dedi. Kocaman bir işte dildoyu verdi dedi. Yatak odasında dedi. Üstüme attı dedi. Lütfen bununla burada sen takıl. Ben salona gidip mastürbasyon yapacağım senin sesinle dedi.
Ne?
Dedim evet, ben de şimdi bu ses de tam olarak böyle bir ses.
Allah Allah.
Dedim ki yani öncelikle zaten insanların fantazileri yani sonsuz bir yelpazedir. Her şeye saygı duyuyoruz. Emrivaki nedir mesela? Kapıyı çalarsın.
Evet.
Sana çaya geldik bir emrivakidir. Yani işte <laughs> böyle bir emrivakisi mi olur?
Bunun emrivakisi olmaz diyorsunuz haklı olarak.
Üstüne attın kocaman şöyle buldu böyle
Sen şimdi şey yap, ben içeride <chuckles> bir de gargaraya getiriyor.
Çok fena.
<chuckles>